Takvim-i Vekâyi Osmanlı Devleti'nde ilk resmi gazete. Alişir Nevai Muhakemetül Lügateyn adlı eseriyle Türkçenin Farsçadan daha zengin olduğunu ispatlamak istemiştir. Işıldayan İnce olarak adlandırılan şehir Kaşgar. İslam'ın Roma'sı olarak adlandırılan şehir Buhara. Türk İslam devletlerinde Nısf-ı Cihan olarak adlandırılan şehir İsfahan. Semerkant bu dönemde şehirlerin şahı olarak adlandırılmıştır. Fatımiler 909-1171 yılları arasındaki devlettir. Ebu Muhammed Ubeydullah tarafından Fatımiler Tunus'ta kurulmuştur. El-Ezher Camii en önemli eserlerindendir. Fatımiler Kahire. Fatımi Devleti döneminde El-Ezher Üniversitesi bu dönemde kurulmuştur. Fatımiler Devleti Türk İslam Devleti değildir. Fatımiler Türk İslam Devleti Eyyubiler tarafından yıkılmıştır. Moğollar 1196-1227. Cengiz Han, Timuçin. Moğollara Türkler Tungus adını vermişlerdir. Uygurlar Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuştur. Cengiz Han'ın ölümüyle Moğol Devleti parçalanmıştır. Timur Devleti 1370-1507 tarihleri arasındadır. Timur Devleti Timur tarafından Türkistan'da kurulmuştur. 1402 Ankara Savaşı'nı Osmanlı Timur Devleti yapmıştır. Ankara Savaşı nedeniyle Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirmiştir. Timur Devleti Çağatay Hakaniye Türkçesi kullanmıştır. Timur Devleti döneminde Sultan Hüseyin Baykara ve Alişir Nevai önemli isimlerindendir. Konya Karamanoğulları ve Anadolu Selçuk Devleti'ne başkent yapmıştır. İlk Türk denizcisi Çaka Bey'dir. Mevlevi ahi ayinlerini görülen müzik ve raks tasavvuf müziğinin ilk örneklerini teşkil eder. Anadolu Selçuklularında ilk medrese Kayseri Koca Hasan Medresesi'dir. Tenkari, maden işletmeciliğine dayalı el sanatıdır. Neccar, marangoz, kültekari, ahşap işletmeciliğine dayalı el sanatı. Manakari, duvar kabartma sanatı. Vitray, cam süsleme sanatı. Arabesk, geometrik resimlerin iç içe geçmiş hali. Bimaret, akıl hastanesi. Rölyef, kabartma. Orta Asya'dan Bizans'a elçi gönderen birinci Göktürklerdir. Göktürk, Köktürk ismi Manieç, Bizans elçisinin ismi Zamerkoz'dur. Meltek isyanı bastıranlar Akunlar, Aftalitlerdir. Kendi adına para bastıran Türk hükümdarı Maga Tarkan'dır. Karluk Cengiz Han'a itaat eden ilk Müslüman Türk devletidir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Kırgızlar Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir.
Türkoloji Enstitüsü'nü açan devlet Macarlardır. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Devlet kuramayan Türk boyu Peçeneklerdir. Avarlar İstanbul kuşatan ilk Türk devletidir. Vatan sevgisinden bahseden ilk Türk hükümdarı Metehan'dır. Üzengiyi Avrupa'ya tanıtan devletler Hun ve Avarlardır. Üzengiyi kullanan ilk topluluk İskitlerdir. Orhun kitabeleri ve ilk milli alfabe 2. Göktürkler. İlk milli istiklal ayaklanması 2. Göktürk Kürşat ayaklanması. Tanrı'nın kamçısı cesur kavimler efendisi Atilla. İldereş unvanını kullanan kişi Kutluk Kağan'dır. Museviliği kabul eden tek Türk boyu Hazarlardır. Türk ismini resmi olarak kullanan Göktürkler, Köktürkler. Oğuz Kağan Destanı Metehan'ın anlatıldığı destandır. Tarihte bilinen ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. İlk kadın hükümdar İskitlerde Tomris Hatun. İlk Türk topluluğu İskitler. Orta Asya'nın en eski Türk kültür merkezi Afanasyova. Orta Asya'nın en eski kültür merkezi Anav. UNESCO tarafından 2007 yılı Mevlana yılı ilan edilmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti'nde devlete ait olan topraklara miri arazi denilirdi. Has toprak, gelirleri hükümdara ayrılan topraktır. İkta toprak, ordu mensuplarına ve devlet memurlarına hizmet ve maaş karşılığında verilen topraktır. Mülk toprak, devlet adamlarına başarılardan dolayı verilen topraktır. Vakıf toprak, gelirleri ilmi veya sosyal kuruluşlara masraflarına ayrılan topraktır. Ayrık teşkilat, usta çırak ilişkisi vardır. Bu teşkilatın temelleri Abbasilerdeki Fütüvvet Teşkilatı'na kadar uzanır. Anadolu Selçuklularında ilk parayı 1. Mesut bastırmıştır. 2. Kılıç Arslan zamanında altın para basılmıştır. Örfi yargı sisteminin başında Emir Tat bulunurdu. Anadolu Selçuklularında adalet evine Darul Adıl denilmiştir. Asker davalara bakan kişiye kadı asker, kadıl eşkar deniliyordu. Ağır siyasi suçlar Divan-ı Mezalim'de görünürdü. Divan-ı Mezalim, bu divanda halkın şikayetleri de dinlenirdi. Yesevilik, Bektaşilik, Ekberilik, Babailik Anadolu'da faaliyet gösteren tarikattır. Yesevilik, kurucusu Ahmet Yesevi'dir. Divan-ı Hikmet adlı eseri vardır. Ekberilik, kurucusu Hacı Bektaş Veli'dir. Makamat adlı eseri vardır. Arapça yazılmıştır. Mevlevilik, kurucusu Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'dir. Baba İlyas tarafından kurulmuştur. Ölümünden sonra yerini Babalik, Baba İshak almıştır. Babali isyanının çıkmasında etkilidir. Anadolu Selçuklular ve Beylikler döneminde halk Türkçe konuşurdu. Anadolu Selçuklularında bilim dili Arapça, edebiyat dili Farsçadır. Karamanoğlu Mehmet Bey 1277'de Türkçe resmi dil ilan etmiştir. Anadolu edebiyatları, Battalname, Danişmentname, Nasrettin Hoca fıkraları, Aşık Paşa'nın Garipnamesi, Ahmet Gülşehir'in Mantıkut Tayr, Kuşların Dili adlı eserleri.
Tasavvuf edebiyatına Mevlana'nın Mesnevi Farsça yazılmış 6 ciltlik bir eserdir. Mesnevi birçok eser üzerine kurulmuştur. Tasavvuf fikirler bu hikayelerden yola çıkılarak açıklanmıştır. Divan-ı Kebir, 7 ciltten meydana gelen bu eserdeki gazellerde sevgi, aşk konuları işlenmiştir. Fihi Mafi, Mevlana'nın rubai tarzında söylediği şiirlerdir. Mektubat, Selçuklu devlet adamlarına ve yakınlarına yazdığı mektupların derlenmesinden oluşmuştur. Yunus Emre'nin Divanı ve Risaletü Nusiyesi'dir. Mevkuf, vakfedilen mala verilen isimdir. Vakfiye, vakıfların özel şartnamesine denilirdi. Mütevelli, vakıfların yönetim kuruluna verilen isimdir. Anadolu Selçuklularında emniyet ve asayişten sorumlu Şurta teşkilatı bulunurdu. İlk Türk donanması Çaka Bey tarafından oluşturulmuştur. Anadolu Selçuklularında ordu komutanlarına Emirül Ümara denilirdi. Sipahilerin Osmanlı Devleti'nde karşılığı tımarlı sipahilerdir. Tımarlı sipahilerin her birine Cebulü adı verilirdi. Anadolu Selçuklularında Müşveret Meclisi de bulunmaktadır. Müşveret Meclisi İslamiyet öncesinde Türk devletlerinde kurultay geleneğinin devamı niteliğindedir. Emir Ahur, saraydaki seyislerin başıydı. Emir-i Meclis, sultanın ziyaretlerinde hizmet görenlerin başkanına verilen isimdir. Emir-i Mahfil, sultanın protokol görevlisidir. Çeşnigirler, hükümdarın sofrasında hizmet eden kişilerdir. Çavuş, serhenk, merasimlerde yol açan kimsedir. Emir Alem, sancaklardan sorumludur. Fars kültürünün etkisi Anadolu Selçuklu hükümdarlarına etkileri. Sultan Keykubat, Rükneddin Keyhüsrev, Sultan-ı Azam Keykavus, Sultan-ı Galip Emirül Müminin. Nemet, Sancak, Tuğra, Sikke, Oda, Hutbe, Menşur, Anadolu Selçuklu sultanları hükümdarlık alametleri kullanmıştır. Naibi Sultan, hükümdar başkentte yokken hükümdara vekalet ederdi. Niyabet-i Saltanat. Divanı Tuğra, İnşa, devletin her türlü yazışmalarında sorumluydu. Bu divanın başında Tuğray, Munşi bulunurdu. Divan-ı Arz, askerlerin ihtiyaçlarını karşılamak bu divanın göreviydi. Ayrıca ordunun her türlü yiyecek, giyecek, teçhizat ihtiyaçları bu divanda tespit edilirdi. Başında ariz veya emir ariz olurdu. Divan istifa, devletin gelir gider hesaplarına bakan divandır. Başında müstevfi bulunurdu. Divan-ı İşraf, askeri ve adli işler dışında idari ve mali teşkilatın işleyişini denetlerdi. Başında müşrif bulunurdu. Divan-ı Pervane, arazi defterlerinde tutulan haz ve iktidaların denetlenmesinden sorumluydu. Başında pervaneci bulunurdu. Nişancı, Osmanlı Devleti'nde pervanecinin görevini üstlenmiştir. Haras Emiri, Hanzalar devlette ve hükümdara karşı suç işleyenleri yakalayıp cezalandıran kişidir.
Hanzalar, aşçıbaşı, saray mutfağı ve hükümdarın sofrasıyla ilgilenen kişi. Emir şikar, hükümdarın ev işlerini tertip ve tanzim eden kişidir. Havacı salar, saray aşçısıydı.